Al bunu.
Ne yapacağım?
Al dedim. Vur bana.
Olur mu öyle şey Uzay Bey?
Bırak lan Uzay Bey'i. Benden ne kadar tiksindiğini bilmiyor muyum? Eline fırsat geçse bir kaşık suda boğarsın.
Ama beyim.
Dediğimi yap, kovdururum seni.
<laughs> Saatler olsun. Ne oldu sırtına?
Söylemek istemediğim şey buydu.
Uzay, sırtına ne oldu?
Yardım etmek için kıvrandığın Ateş ve üç arkadaşı yaptı.
Ne?
Sana anlatmaya çalıştım.
Neden bana açıkça söylemedin? Sen bana annenin emanetisin. Senin kılına zarar gelmesine izin vermem.
Tek başına olsaydı görürdü o.
Anlaşıldı. Ateş Bey artık benden zırnık koparamaz.
Dayanamaz verirsin sen.
Al. Onun için yazdığım destek yazısı. Yırt at. Ve bu konu bir de artık bizi rahatsız etmesin. Gerek yok.
Neredesin oğlum sen ya? Beş dakika diye gittin.
Aferin lan Ateş'e.
Ne olmuş?
Gönenç tamam diyor.
Harbi mi lan?
Evet, aldılar parayı.
Oğlum süper haber bu. Su şimdi havalara uçuyordur.
Çok süper evet. Ya Gönenç benden istedi de şimdi Ateş'le durumları biliyorsun. Sen bir git de al gel onları. Gönenç çağırıyor. Kağıt kürek bir işler varmış. Hem de bir yemek yeriz dedi.
İyi tamam tamam. Oğlum var ya şimdi su boynuma atlayacak, boynuma. Hadi görüşürüz.
<laughs>